Arkadaşlar merhaba, sizlere bir Show TV açılışı yapayım istedim. Şu an İstanbul'dayım, Gaming Gen TR'ye geldim. Velhasıl gelme nedenim şu, evdeki sistemi artık değiştirmek istiyorum. Burada da bizim Ertuğrul var, kendisine yazdım. Merhaba Ertuğrul diyoruz kameranın arkasından. Dedi ki gel abi değiştirelim. Ben de bu vesileyle İstanbul'a geldim. Hemen şunu söyleyeyim, video Gaming Gen TR ve Asus sponsorluğunda çekiliyor değerli arkadaşlar. Şimdi isterseniz gelin, bu biraz ilginç bölümler de var mağazada. Hem onlara birlikte göz atalım hem de gelin bir yandan sistemimizi toplayalım diyorum. Buyurun bakalım. Tabii şimdi gidip sistemin detaylarına bakacağız ama her şeyden önce ben burada videoyu anlatırken bir yandan sistemin bütün özelliklerini ve fiyatını merak ediyorsanız açıklama kısmına bir link bıraktık. Buyurun sistemimizi toplamaya geçelim. İlk elimize alacağımız parçamız ekran kartı olacak. Ekran kartımız burada zaten hazır bir şekilde bizi bekliyor. Kendisi Asus'un GeForce RTX 4070 Ti TUF Gaming bir ekran kartı. Şöyle bir şey arkadaşlar, bu ekran kartı meselelerini biz eskiden videolarda hep şey derdik, işte oyuncu ekran kartı falan filan. Fakat artık gelinen durumda bana soracak olursanız pandemiden sonra birçok insan da evden çalışmaya başladığı için artık bu oyuncu ekran kartları dediğimiz kartlar bize profesyonel hayatta da bayağı yardımcı olabilecek seviyeye geldiler. Bunu nereden anlıyoruz? Şuradan anlıyoruz. Ekran kartımızın RAM'i 12 GB. Bitimiz 192 bit değerli arkadaşlar. Bu bit meselesi biraz renderla ilgili bir şey. Hani biz böyle oyun oynamaktan daha çok render işlemi yaptığımız için firmalarla yaptığımız anlaşmalarda buna göre bize kartlar ayarlıyorlar. Bu 4070 Ti'da hani en son çıkan benim şu anki taleplerimi karşılayabilecek önemli ve güçlü bir kart. Peki olayı nedir? Kartın olayı aslında arkadaşlar DLSS 3.0 teknolojisini desteklemesi. Bir de bunun içinde 4. nesil tensör çekirdekleri var. Bu DLSS teknolojisi de değerli arkadaşlar yanlış hatırlamıyorsam 2000 serisinden sonraki kartların çoğunda destekleniyor. Ben size olayından bahsedeyim. Olayı şu. Şimdi DLSS teknolojisiyle birlikte siz oyunu diyelim ki 4K oynuyorsunuz ama ekran kartı oyununuzu 1080p işliyor. Böylece ne olmuş oluyor? Daha fazla alan açılmış oluyor. Daha ferah ve daha yüksek FPS'lere çıkmış oluyorsunuz. Yine biraz karışık anlattığımı hissediyorum. Şöyle toparlamaya çalışacağım. Yani siz oyunu 4K oynuyorsunuz. Ekran kartı onu 1080p işliyor. DLSS sizin onu 4K görmenizi sağlayan boşlukları dolduruyor. Şöyle anlatırken biraz şöyle koyacağım çünkü biraz da böyle hafif terliyor gibi bir efekt oldu. Biraz ağır abi, artık kartlar ağırlaşıyor. Geçen hatta bir video gördüm. Ekran kartına anakart takıyorlardı yani, öyle söyleyeyim size. Durumlar biraz tersine dönmeye başladı. Kartla ilgili devam edelim. Bir diğer değiştirici özellik daha var arkadaşlar ki kartın muhtemelen şimdiki stoklarda çok daha iyi görüyorsunuzdur bunu. Şimdi normalde arkadaşlar bu tarz kartlarda power supply'dan, güç kaynağından böyle çok fazla pinin olduğu 8 pin, 6 pin neyse işte böyle pinlerin yer aldığı birden fazla kablo gelirdi. Bu karta bu yeni teknolojiyle birlikte tek kabloyla giriş yapabiliyorsunuz. Bu bence güzel olmuş. Şimdi arkadaşlar bizim bu işlerde, özellikle bizim kendi yaptığımız profesyonel hayatlardaki işlerde ve siz oyun oynarken de yaşadığınız bütün sıkıntıların kaynağında sıcaklık sorunu vardır. Isı meselesi vardır yani.
Markalarda ürettikleri yeni parçalarda böyle artık teknolojiler, özellikler arşa doğru çıktığı için bu soğutma meselesiyle özel olarak eskiden de çok ilgileniyorlardı. Fakat artık günümüzde özel olarak ilgilenmek zorunda da kaldılar. Bu kartımızda da soğutma blok kısmına bayağı bir önem verilmiş. Bir sürü farklı teknoloji koyulmuş içerisine. Biraz detaya gireyim dedim arkadaşlar ama detayların içerisine boğuldum. O yüzden şöyle bir özetleyeceğim sizlere. Soğutma bloğu ve fan anlamında özel olarak çalışılmış bir kart. 3.25'lik içinde güzel büyük bir soğutma bloğu. Bunun haricinde fanları var. Ufak ufak ekran kartından anakarta doğru taşınacağız. Şunu da son olarak söyleyeyim. Asus'un kendi yazılımıyla kart üzerindeki fan ayarları falanları filanları yapabileceksiniz. Ama bu biraz er meydanı işi arkadaşlar. Bu ekran kartı meselesi zaten kendisini oyun testinde göreceğiz nasıl sonuçlar vereceğini. Şimdi gelin isterseniz anakartımıza doğru gidelim. Evet, geldik anakartlara. Anakartımız arkadaşlar bu olacak. Yine Asus TUF Gaming B650 Plus Wi-Fi modeli. Bu elimde görmüş olduğunuz anakart. Şimdi bu oyuncu sistemlerinde anakart meselesinde ezberlediğimiz şeyler var. Ben tekrar onlara değinmeyeceğim işin açıkçası. Onun yerine bu anakartta yeni olan şeylerden bahsedeceğim sizlere. En yeni durum yine stoklarda görüyorsunuzdur. AMD işlemciler pinliden iğneli sisteme geçiş yaptı. Bu yeni yani en yeni özellik olarak bunu görüyoruz bu kartın üzerinde. Velhasıl bu anakartta dikkatimi çeken farklı özellikler var arkadaşlar. Bunlardan en başta geleni 4 adet GDDR5 maksimum 128 GB'a kadar RAM slotunun olması, 4 adet olması önemli. Bence anakart üzerindeki bir sürü her şeyden daha önemli mevzumuz üzerinde 3 adet M2 slotunun olması. M2 çünkü gerçekten hani M2 hard diskler hayatımızı ve bizim yaptığımız işleri, oyun yükleme ekranlarını falan filan bayağı bir kısaltıyorlar. Fakat şöyle bir paradoks oluyordu eskiden topladığım sistemlerde. Abi alıyorsun bayağı bir sistemi, işte M2'ni koyuyorsun ama M2 çok pahalı olduğu için atıyorum 5 GB'lık koyabiliyorsun. 1 TB'lık normal HDD ve SSD takıyorsun. Bu sefer M2'nin ekmeğini yiyemiyorsun ki oyunlarda. Çünkü oyunları SSD'ye yüklüyorsun. Velhasıl kelam üzerinde 3 adet slotun olması bu anlamda faydalı olmuş. En azından yedek disklerimizin de M2 olma gibi bir opsiyonu olmuş oldu. Valla bunun haricinde Wi-Fi'si var arkadaşlar. Başka da bir şey söylemeyeceğim bu şeyle ilgili. Anakartla ilgili işte portları var. Çok güzel portları var. RGB desteği net var. Zaten o artık olmasa da kendimiz ekliyoruz. Bunu da ayırıyorum kenara. Bir şeyi merak ediyorum. Hazır Ertuğrul buradayken onu sormak istiyorum kendisine. Abi şurası niye artık kalın bunların?
Neresi abi?
Burası.
Abi orada MOSFET soğutucular var. Bu işlemciler artık daha çok watt çektiği için MOSFET'leri soğutmak için kullanılıyor.
Harbiden bloklar varmış burada. Bir işlevi varmış. Ben hani öyle arka panel büyüdü diye sanıyordum.
O olmadığı zaman mesela daha kısa ömürlü bir anakart almış oluyorsun aslında.
Eyvallah, bu bloklar olmadığı zaman biraz ömür sorunu oluyor yani.
Ömür sorunu olur.
Anladım. Teşekkür ederim. Bu şeyimizi de aydınlatmış olduk.
B658 yakışıklı bir anakartmış kendisi. Artık bunu kuran kaldırsın. Biz devam edelim. Neye gelelim? Anakartımız ekran kartı, işlemci. İşlemcimiz AMD Ryzen serisi. Arkadaşlar şöyle bir gelelim. Kendisi zaten hemen şurada. Şu kutu. Onu bir alabilir miyiz? Ryzen 7 7700 olan. Aynen. Bu da işlemcimiz değerli arkadaşlar. Ryzen 7 7700. Şimdi aklınıza şöyle bir şey gelebilir. Ya Çağdaş, yeni sistem topluyorsun. 4070 Ti bilmem ne falan filan, işlemci niye böyle? Şöyle bir şey var arkadaşlar. Birincisi kendisi zayıf bir işlemci değil. Öncelikle bunu eklemek istiyorum. Yani sahada rüştünü ispat etmiş, pek çok yerde kullanılmış, ne deniyor ona? Kendini kanıtlamış bir işlemci arkadaşlar. Ben de bu tarafa dedim ki benim evdeki sistem, yani böyle hayvani bir şey olmasına gerek yok. Optimize olsun, ben işlerimi yapabileyim. Arada bir de oyun oynuyorum evde, onları yapabileyim dedim. Bana bu işlemci geldi. Bence güzel de bir tercih olmuş. Bu işlemcimiz kendisi fabrikasyon ayarlarda 3.8'de çalışıyor fakat kendisini overclock'la birlikte 5.3'e kadar çıkarabiliyoruz. Bunun haricinde zaten anakartı faslında söylemiştim. AM5 teknolojisini destekliyor. 8 çekirdekli 16 iş parçacığından oluşuyor kendisi. Yine hani hem Gaming Enter hem de Asus'un sponsorluğunda olan bu videoda hani bu ekran kartına hem profesyonel hayatta hem de oyun işlerinde kullanabileceğimiz bir sistem dediğimiz zaman bence 10 numara bir tercih olmuş. Kendilerine tekrar buradan teşekkürlerimi ileteyim. RAM'lerimiz arkadaşlar Kingston Fury serisi DDR5 ve toplam 32 GB'lık bir RAM ekledik bilgisayarımıza. Şuradan SSD'ye doğru uzanmaya çalışacağım. Bu değil mi benim SSD'm? Burada yine Kingston'ın PCI 4.0 M2 SSD'sini görüyoruz. Kendisi 1 TB'lıkmış. 7300 MB bölü saniye bir okuma hızından bahsediyoruz. Deseniz ki ya Çağdaş, son dönem çıkan teknolojilerden bu PC kısmında en beğendiğin şey ne? Bu M2 arkadaşlar. Bu M2 gerçekten belki özel olarak bizim hayatımızda, belki siz de ben de aynı şeyleri düşünüyorsunuzdur, o kısmını bilemiyorum ama bilgisayar deneyiminin hız anlamında çok ciddi arttıran bir teknoloji oldu. Benim en sevdiğim teknoloji bu oldu. Biraz son dönemlerde denk gelmiyor ama belki ben biraz geri kalmışımdır, olsun. Bu M2 meselesi çok iyi oldu. Gelin güç kaynağı ve kasa faslına geçelim. Şimdi geldik güç kaynağı faslına. Güç kaynağı faslında arkadaşlar 850'lik bir güç kaynağı kullanırız. Arkadan spoiler şey verdiler bu arada. Yani ipucu verdiler. 850'lik bir güç kaynağı kullanacağız. Bu mu abi benim güç kaynağım? Bu sandım, bu değilmiş. Daha sağdakilerdenmiş arkadaşlar. Şu Gold 80 Plus serisi olan muhtemelen değil mi? Ya, doğru buldum değil mi? 850 wattlık bir güç kaynağı kendisi. Yani bir güç kaynağı ile ilgili neler söylenir ki? Ya bir güç kaynağı işte güç kaynağı güç kaynağıdır arkadaşlar. Bir ayrıca özelliği var, onu belirteyim. Kendisi ATX 3.0 teknolojisini desteklediği için ekran kartınızı tek kabloyla kendisine takabiliyorsunuz. Bunun haricinde 850 wattlık 80 Plus sertifikasına sahip. Gold sertifikasına. Ya beni ilgilendiren en iyi özelliği şu arkadaşlar, garantisi. 10 yıl garantisi var. <laughs> İçiniz rahat olsun yani. Asus'un özellikle power supply gibi oynak bir üniteye 10 yıl garanti vermesi gerçekten iddialı olmuş. Güzel olmuş yani, bir şey diyemeyeceğim.
10 yıl kullanıp görmek lazım. Gelin devam edelim sıvı soğutucumuzla. Doğaçlama bir şekilde buraya gidiyorum ama. Aynen. Sıvı soğutucumuz burada arkadaşlar. LC240 ARGB bir sıvı soğutucu kullanacağız kendisine. İşlemci de kullanacağız tabii ki de. Yani bir sıvı soğutucu ile ilgili de arkadaşlar kendisi 240 mm ARGB özelliği var. Yeterli ya işte sıvı soğutma yani. Bunları zaten kasa kısmında bayağı detaylı bölümde göreceğiz. Benim elimde şu an kutulu bir şekilde duruyor. Bu arada oyun testi yapacağız. Mağazada şöyle bir bölüm var, Game On diye. Bu bölümün ne? Buraya gelip oyun mu oynayabiliyoruz abi?
Abi buraya gelip satın alacağı sistemi daha öncesinden deneyebiliyor insanlar.
Harbi mi?
Evet.
Mesela diyelim ben sistemi internetten satın aldım. Siz kurdunuz. Onu alıp buraya gelip takıp.
Buraya gelip buradaki sistemleri deneyimleyebiliyor. Hani benzer özelliklerdeki sistemleri.
Ha burada. Bunlara oyun yüklü yani.
Evet, hepsinde oyun yüklü.
Eyvallah. Böyle bir deneyim alanı oluşturulmuş. Zaten benim oyun testimi de burada yapacağız. Kasamız da burada. Şimdi arkadaşlar bu sistem toplanacak. Daha sonra oyun testi, en sonunda çıkışta sizlerle buluşacağız. Bir ayrıntı daha var arkadaşlar. Mağaza ile ilgili bana ilginç geldi. Şuraya bir setup kurulmuş arkadaşlar. Bu setup'ın kurulma amacı ki ben Ertuğrul'u beklerken orada biraz oyun da oynadım. Bu arkadaşlar yani siz bir yayıncı olmak istiyorsunuz diyelim ki Twitch'te veya YouTube'da fark etmez. Sizin ihtiyaç duyabileceğiniz her şey burada var. Doğal olarak gelip neye ihtiyacınızın olduğunu, atıyorum şu ışığı alırsanız nasıl bir görüntüye ulaşacağınızı, şu kamerayı alırsanız nasıl bir görüntüye ulaşacağınızı bu masada deneyimleyebiliyorsunuz. Bu da ayrıcalıklı bir durum olmuş diyorum. Ve bir sistem toplamaya geçiyoruz. Daha bir de oyun testi yapacağız. Şimdi geldik masaya arkadaşlar. Parçaladık. Yanımda Himmet.
Hikmetcan abi.
Hikmetcan var.
<laughs> Aynen.
Hikmetcan var arkadaşlar. Hikmetcan burada teknik serviste değil mi?
Merhaba. Evet.
Biz pek anlamadığım için bu toplama işinden kendisine yardım ettik, yardım rica ettik.
Tabii memnuniyetle.
Şimdi Hikmet ilk neyi takacağız?
Abi işlemci takalım.
Takalım.
Ondan sonra onu çıkartmam. O zaten kendisi olaraktan çıkıyor.
Çıkarmıyor. Bu bir rutin mi abi? İlk işlemci mi takılır?
Evet abi.
Tamam. Ha, aynen.
Şuradan çıkartayım abi ben sana.
Ben mi takacağım?
Evet abi.
Emin misin?
Kolay bir yöntem ya.
Kırarım oğlum ben onu, bakalım yaramaz.
Yok yok, o kadar değil de. Pinleri yok zaten bunlar. Abi işlemcimiz bu.
Evet, işlemcimiz bu. Ryzen 7 7700.
7.
Şimdi bunu takacağız değil mi?
İlk başta yuvasını açalım abi istiyorsan. Şunu aşağıya doğru bastırıyoruz abi. Ondan sonra bunu yukarı kaldırıyoruz.
Çok zevkli. Bayağı kapaklı sistem.
Evet. Burada ok yönü var abi. Ok yönüne şuradaki ok yönü gelecek. Yani alacağız.
Ya basitmiş, ben de bir iş yapıyorsunuz sanıyorum ha.
<laughs> Evet. Alacağız bunu, çıkarttığımız gibi buraya koyacağız abi. Lap diye.
Ver ver, ben toplarım ya. Hep böyle yönlü mü bunlar?
Evet.
Bu işlemcinin orasına dokunma, burasına dokunma olur mu? Her yerini elleyebiliyor mu?
Bunda her yerini elliyorsun ama 5 ve 3 serisinde bunların altında iğneler oluyor. O iğneler biraz sıkıntı yaratabiliyor.
Ha, bunda iğne yok hakikaten.
Evet.
Şöyle. Ha, bahsettiğimiz şey bu.
Bunda iş...
Evet. Videoda bahsettiğimiz AM5 değil mi?
Evet.
O hayatımda ilk kez bir, arkadaşlar gerçekten samimi söylüyorum, hayatımda ilk kez bir sisteme işlemci takıyorum.
Tamamdır abi.
Macunu falan.
O sıvı soğutmanın altında var zaten.
Adam işi biliyor abi. Sıvı soğutma olan işlemciye niye macun sürsün?
Şimdi bunu geri kapatıyoruz abi tekrardan. Aynı şekilde bu fırlayacak.
Nasıl fırlayacak?
Yani çıkacak abi yerinden.
Kasıyor ama şu an. Biraz kastırarak mı takıyoruz?
Ben bunu çıkarttım abi tekrar.
Heh. Taktım.
Bu kadar basit abi.
Vallahi her şeyin bir iki varmış arkadaşlar. İşlemciye zaten sıvı soğutma bloğu gelecek. Şimdi o zaman RAM'i SSD mi takacağız?
Evet. Şimdi RAM'i takalım abi.
Takalım abi.
Burada da anakartın üstünde zaten gösteriyor, 2 ve 4. slota takacağız abi. Gri yerlere yani.
Tamam. Niye griler?
Abi bunlar anakartın üstünde ilk slotlar olduğu için öyle oluyor.
Daha öncesinde RAM takmıştım bu arada. İşlemciyi ilk kez takıyorum.
Tamamdır.
Ters mi tutuyorum
Yok yok, doğruydu abi.
ya? Hı.
Bu da tamam abi, okey.
Bu da çıtladığına göre şimdi...
Sonra biz SSD takıyoruz. SSD'den sonra kasa montajına geçiyoruz abi. Bunu direkt
Aa, bu arada bir şey göstereceğim size. Bu tornavida şeyin içinden çıkıyor arkadaşlar.
4070 Ti'nin 4000 serisinin içinden çıkıyor.
4070'lerin içinden şöyle bir tornavida çıkıyor. Çok tatlı bir hamle olmuş ya. Şimdi SSD'nin bloğunu da şöyle sökeyim. Ha, çıkartmaya gerek yokmuş. Nasıl? Yeter mi bu kadar?
Yeterli. Şimdi altından bir tane statik şey çıkıyor abi bunun.
Ha, bir dakika. Onu da göster.
Termal pad çıkıyor bu arada.
Bu arada bu soğutucu bloğun altından şöyle bir termal pad çıkıyor arkadaşlar. Şunu da göstereyim. Bunu sonra çıkaracağız galiba, değil mi?
Evet. Yönü zaten burası abi. Bir üstlerine takacağız. Aynen.
Şöyle.
Aynen. İttir abi öyle. Tamam. Buna ekstra vida takmaya gerek yok abi. Direkt buradan doğru kapatabiliyoruz bunu.
Ha, çok iyiymiş. Burada ufacık bir switch var. Şu an kapattık şurada.
Evet. Evet.
Görünebiliyor mu videoda bilmiyorum arkadaşlar. Şurada şu kadarcık bir switch gibi bir şey var. Vidalamadan bunu böyle yaptığınızda oturuyor. Bunu söküyoruz değil mi?
Evet.
Hı. Şöyle şu jelatini şöyle açı verdiğimiz zaman buradaki bu zımbırtıya erişiyoruz.
Diğer.
Öbür türlü. Bu buraya mı girecek?
Evet abi. Sadece üstüne koysan abi öyle olur. Zaten vidalar falan oturuyor sonradan döndürdükçe.
Hı, oturdu. Bak kaç senedir video çekerim. Şöyle bir görüntüm yoktur abi ya.
Yeterli olur abi. Fazla kastırmana gerek yok.
Tamam.
Tamam.
Şimdi artık bundan sonrasında montaja gidecek arkadaşlar. Ekran kartı, sıvı soğutma bloğu takılacak. Artık biz sanırım o oyun Game On alanında oyun testine buluşuruz diye düşünüyorum.
Şimdi Mehmetcan ellerine sağlık öncelikle.
Sağ olsun abi.
Gayet temiz bir iş çıktı. Sıvı soğutmamız takıldı. Dedi ki abi gel ekran kartını sen tak. Ben de dedim ki kırarım.
<laughs> Yok abi, o kadar da değil.
Griye mi takayım buna mı takayım?
Griye takalım abi. Ben zaten arka backplate'lerini falan çıkarttım senin için.
Ha, bir şey kalmamış ya zaten. Heh.
Tamamdır abi.
Oldu mu?
Oldu.
Ha, uzun sap tornavida ne güzel bir şeymiş ya.
Kasanın içine direkt anakartı montaj yaparken çok rahat ediliyor mesela.
Evet. Bence tamam.
Şimdi de kablosu var abi.
Hı.
Bu kadar.
Ha, bu meşhur tek kablo dediğiniz bu değil mi?
Evet.
Meşhur kablo bu. Normalde buna bu kadar kablo takacağımızı iki tane şöyle. Onun yerine bunu takıyoruz.
Aynen. Tek kabloyla bütün işlemi hallediyor.
Bütün işlem halloluyor. Takılması da rahatmış.
Bu kadar.
Oyun testine geçiyor muyuz?
Hemen.
Oyun testine. Oyun testine giderken kasanın şöyle enteresan bir özelliği var. Bence fonksiyonel olmuş. Şurada taşıma yerleri var. Bayağı bir hoşuma gitti. Şöyle hatta yakın çekim girebilir miyiz değerli arkadaşım? Şurada tuflar yazıyor. Şöyle göstereyim. Bu çok hoşuma gitti. Böyle kaldırıyorsunuz ve gayet rahat bir şekilde taşınıyor. Game On, yani oyun deneyim alanımıza kasamızı getirdik. İlk oyunumuz God of War olacak arkadaşlar. Sinematik falan filan geçti. Şu an 158, 150, 155 FPS'lerde bir şey diyeyim ama buraya yarı sinematik diyebiliriz sanki. Biz yönetiyoruz ama birazdan aksiyon başlar. Bu ara ben size ayarları göstereyim hemen şuradan. Görüntümüz 1920 1080 çerçevesiz, DLSS'imiz performans, pöp pöp pöp. Şuradan bir de ayarlarımıza gelelim. Grafiklerimiz Ultra'da gördüğünüz gibi. Başka ne var? Burası tamam işte. Ama mesela bu sinematiklerin bir limiti olmalı. Mesela izlemek isteyen izlesin ama mesela ben 3 kere enter yapınca bana geçme hakkını vermesi lazım. Burada tabii ki de şu gördüğümüz görüntü, yani umarım kamera kısmına tam aktarılıyordur ama DLSS ve RTX birleşince arkadaşlar böyle hayvani bir görüntü çıkartıyor. Bu monitör ne oğlum? Monitörümüz de çok iyi herhalde şu an. 360 Hz'miş monitörümüzde. Çok beğendim şu ana kadar görüntüyü. Evet, şu an yine sinematikte RTX'in ve DLSS'in ekmeğini yiyoruz. Ya umarım hani kameraya geliyordur. Yani görüntü böyle bilmiyorum ama partikülleri görüyorum şu an ben. Evet. Benim oğlan nerede oğlum? Ha.
Bu arada God of War'dan Valorant'a hızlı geçiş yaptık. Çünkü God of War bir tık daha sinematiği kaldı. Görüyor musun? Daştan vurdum adamı. Nasıl oynuyorum? 488 FPS. Ekran kartımız 42 derecede. Sanırım o vesileyle fanları çalıştırma gerek mi duymuyor Ertuğrul bu? Evet, ısınmadığı sürece çalışmıyormuş fanı. Abi düz duran adama da 6 kurşun sıkılmaz ya. Şu an mücadelemiz başladı. FPS takip ediyoruz. 611, 500, 600, 700. O da bilmiyor. Ben de bilmiyorum öyle. Ben de iyi oynuyormuş gibiyim ha, değil mi? Hareketleri kes ya. 500. Bu dünya ne ilginç ya. 80'ler 100'ler görüyorduk. Daha yeni ya. Ne ara 500'e çıktı lan bu FPS'ler. Bak bu esporcu hareketini koy ya mutlaka. Az önce bir esporcu hareketi yaptım. Arkadaşlara da ilham olur. Bak bu sprey özel. Bak bak sprey görüyor musun? Adamın maşallah dediği 2 gün yaşamıyor arkadaşlar. Böyle bir durum var. Bak bak sprey görüyor musun? Sen abi burada benim abi herif orada beni beklemiş abi şey ya, deathmatch yani hani. Sardık oyunu oynuyoruz ha. FPS kaç, bir fikri olan var mı? <clears throat> Bence yeter ya. 600 FPS gördük. Daha ne yapsın? Spreyleri kes ya. Hocam görüyorsunuz değil mi bu şeyler? Hareketler kadraja giriyor değil mi? Bu girdi mi mesela? 5'te 5'i kaçırdım. Yeter bence Valorant'ta bu kadar ya. Başka bir oyuna geçelim. Şimdi arkadaşlar gelir isterseniz bir de GTA'da benchmark yapalım. Ondan sonra da çıkışta buluşalım.
Evet, oyun testimizi izledik, sonuçları gördük. Yani rakamsal değerleri ekranda gördünüz zaten. Ben biraz deneyimsel olarak size bir şeyler aktarmak istiyorum. Ne God of War'da ne Valorant'ta, zaten GTA'da oynamadık. Kendisi otomatik benchmark yaptı. Herhangi bir takılma, kasılma, sıkılmayla karşılaşmadım değerli arkadaşlar. Özellikle Valorant kısmında oyun çok zevkliydi. O kadar yüksek FPS'leri insana ayrı bir şevk kattı. God of War'da da dediğim gibi herhangi bir problemle karşılaşmadım diyorum. Böylece videomun sonuna gelmiş oluyorum değerli arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte Gaming Gen TR ve Asus Türkiye sponsorluğunda benim evim için optimize bir sistem topladık.
Aynı sistemin bir de daha uygun fiyatlısını topladık. O sistemin de hem incelemesini Gaming Gen TR'nin YouTube kanalında hem de satın alma linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz.
Başka bir videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.